Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, tarihimizde hakkında ifrat ve tefrit yaşanan pek çok insan vardır. Yani ya aşırı övülürler bunlar ya aşırı yerilirler. Bunu bir videomda genişçe anlatmıştım örnekleriyle kimlerin böyle olduğu, kimler hakkında ifrat ve tefrit edildiği, sevgide ve nefrette aşırıya gittiğini anlatmıştım. Bunlardan biri Sultan Abdülhamit'ti. Abdülhamit hakkında da maalesef ideolojik tarih yazıcılığının hakim olduğu bir anlatım görüyoruz. Pek çok konuda Abdülhamit'le ilgili aktarılan bilgiler maalesef yanlış. Ya övgüde yanlış ya eleştiride yanlış. İşte bugün Abdülhamid'i övgüde yapılan yanlış bir anlatım üzerinde konuşacağım. O da Abdülhamit döneminde toprak kaybedilmedi mi? Çoklarına göre, daha doğrusu Abdülhamit hayranlarına göre Abdülhamit döneminde bir karış toprak kaybedilmedi. Acaba öyle mi? Durum tam tersi. Şimdi anlatacağım. Kaynaklarıyla anlatacağım. Ama konuya geçmeden önce isterseniz size bu alanda yaptığım çalışmalardan bahsedeyim. Bu Abdülhamit ilk yıllar çok eski bir kitabım. Çok ciddi kaynaklardan, arşiv belgelerinden, dönemin kitaplarından yazdığım, şu anda baskısı bitti, yenileyeceğim inşallah, bir kitap. Burada Abdülhamid'in tahta gelişi, birinci meclis, sonrasında kendisini tahta taşıyanlardan kurtulma, birinci meclisteki görüşmeler 1876 Meşrutiyet ilanı ve 93 Harbi'ni ele alıyorum. Sonraki kitabım Abdülhamit'le ilgili Abdülhamid'i kuşkulandıran olaylar. Biliyorsunuz Abdülhamit çok kuşkucu bir padişah. Bu kitabımda da Abdülhamid'i o hale getiren olayların arka planını irdeliyorum. Hani bazı insanların sıkıntıları için çocukluğuna gidilir ya, adeta ben de o anlamda, tırnak içinde o anlamda bir kazı yaparak Abdülhamid'i evhamlandıran, kuşkulandıran, yediği meyveye zehir şırınga edilir evhamıyla meyve yemekten çekinen, dişçiye gitmekten çekinen Abdülhamid'i o hale getiren olayların arka planını anlatıyorum. Bu da bu alanda yazdığım üçüncü kitap Sultan Abdülhamit Siyaseti ve İdareciliği. Bu da yine çok ciddi kaynaklardan Yazdığım bir kitabım. Bugünkü anlatacağım konuyu burada kaynaklarıyla ele aldım. Tabii ben konuşmam esnasında kaynak zikretmeyeceğim. Ama konuştuğum her şey önemli kaynaklara dayanıyor. Kısmet olursa Abdülhamit'le ilgili daha 3 tane kitap daha yazmayı düşünüyorum. Daha doğrusu hazırlıkları büyük ölçüde tamam. Bunlardan bir tanesi Abdülhamit, işte jurnal, hafiye, sürgün gibi, sansür gibi olayları ele alacağım. Dördüncü kitap. Beşinci kitap Abdülhamit Tahta Veda. Altıncı kitap Gelen Gideni Arattı. Bu işte çok önemli. Çünkü Abdülhamid'in yüceltilmesinin arkasındaki sebeplerin başta geleni, gelenin gideni aratması. Böyle olunca Abdülhamit tabi mumla aranır olmuş. Ama hemen kısaca söyleyeyim, gelende de Abdülhamid'in rolü var. Yani gelenler de durup dururken başımıza musallat olmadılar. Abdülhamid'in idareciliği sayesinde başımıza musallat oldular. Evet, gelelim şimdi Abdülhamit dönemiyle ilgili doğru bilinen önemli bir yanlışa. Yani o yanlış nedir? Hiç toprak kaybedilmedi iddiasıdır. Bu iddia doğru değildir sevgili dostlar. Rusya yenilgisi sonrasında ve Abdülhamid'in saltanata oturduğu ilk yıllarda Osmanlı toprakları adeta harman üstüydü. Bilirsiniz, harman üstüne gelen veya bağ bozumuna gelen ne her şey bir şeyler verilir. Adeta böyle bir dönemdi. Büyük devletlerden isteyen istediği toprağı koparıyordu. 1890 tarihli bir gazetede büyük devletlerden isteyenin istediği toprağı Osmanlı'dan kopardığıyla ilgili şöyle bir yazı yayınlandı. Ya bunu sadece gazete haberi olduğu için aktarmıyoruz. Vaka öyle. Avusturya Bosna Hersek'i aldı. Hedefi Selanik'ti. Bulgaristan'ı da kışkırtıyor. Almanya daha ihtiyatlı davranıyor. Avusturya'yı öne sürüyor. Kendisi sonra gelecek. İtalya 1877'den beri Arnavutluğu karıştırıyor ve Trablus'a bakıyor. Almanya ne zaman geldi? İşte Birinci Dünya Savaşı'ndan biraz önce geldi. Onu da içimize getiren yine Abdülhamit'ti. Tabi mecbur da kaldı. Şimdi bu buradaki savaştan neyse onu biraz sonra söyleyeyim. Kıbrıs, Suriye ve Anadolu'ya yakın olması ve diğer büyük devletlerin kıskançlıklarını tahrik etmeyecek bir yer olduğundan İngiltere için oldukça önemliydi Kıbrıs, Suriye ve Anadolu'ya yakın olması ve diğer büyük devletlerin kıskançlıklarını tahrik etmeyecek bir yer olduğundan İngiltere için oldukça önemliydi. Çünkü İngiltere büyük bir donanmaya sahipti. Daha 1878 yılında İngiltere Başbakanı Disraeli, bu 1881'de vefat ediyor. Kraliçe Victoria'ya yazdığı mektupta diyor ki Osmanlı'yı Rus saldırısına karşı koruma karşılığında Kıbrıs'ı talep ediyordu. Şöyle diyordu: Rus saldırısına karşı Asya'daki topraklarının garantisine karşılık Türkiye ile yapılacak savunma anlaşması karşılığında Bab-ı Alice, yani Osmanlı hükümetince Kıbrıs majestelerine verilirse İngiltere'nin Akdeniz bölgesindeki kudreti geniş çapta artacak ve majestelerinin Hindistan İmparatorluğu da önemli bir şekilde kuvvetlendirilmiş ve desteklenmiş olacaktır. Abdülhamit bunu kabul edecek ve Kıbrıs'ı İngiltere'ye verecekti. Bir gazete haberinde bu durum şöyle yer aldı. İngiltere kendi kendini Türkiye'nin doktoru ilan etti. Kendi kendine Türkiye hasta adam ya, doktoru ilan etti. O zamanın süper gücü. Ama ne doktor ne ilaç. Gladstone'un tabiriyle Kıbrıs'ı yan kesici gibi çarptı. Şimdi Mısır'a yerleşmeye ve elini Arabistan'a uzatmaya hazırlanıyor. Osmanlı'dan kat kat fazla Müslümana hükmediyordu o tarihte. İngiltere, özellikle Hindistan'da Osmanlı'nın kat kat fazlası bir güce hükmediyordu. Abdülhamit de burada hilafet gücünü kullanma falan hep İngilizlerin lehine kullandı. Bunları demin gösterdiğim kitaplarımda objektif bir nazarla yazıyorum. Devrin sömürgeci devletlerinden Fransa Tunus'u işgal etmişti. Bulgaristan ve Karadağ'ın özerkliğini onayladı. Dobruca'yı Romanya'ya verdi Abdülhamit. Yunanistan'a yapılan savaşta onları yendiğimiz halde Teselya ve Yenişehir bölgesi Yunanistan'a terk edildi. 93 Harbi sonrasında Kars, Batum ve Ardahan Ruslara bırakıldı. Bu savaş sonrasında Osmanlı Devleti 210 bin kilometre kare toprak kaybetti. Abdülhamit devrinde çeşitli illerde valilik, son 13 yılda ise İçişleri Bakanlığı yapan Mehmet Memduh bu konudaki düşüncelerini şöyle açıklıyor. Dış işlerinde düzgün bir siyaset uygulanmadığından çok memleketler elden çıktı. İşte bu kitabımda Abdülhamid'in siyaseti ve idareciliğini bildiğinizden, ezberinizden çok farklı olarak ele alıyorum. Ve kaynaklara dayanarak ve o dönemin kaynaklarına dayanarak ele alıyorum. Abdülhamid'in siyasetinin en önemli özelliklerinden birisi, dış siyasetinin en önemli özelliklerinden birisi taviz sevgili dostlar. Mecburdu bunu yapmaya da.
Yani bunların içinde milyonlarca nüfusun da gitmiş olması diyor Mehmet Memduh, nüfusumuzun azalmasına sebep olduğundan devletin kuvveti zayıfladı. Siyasi meselelerle işi uzatarak yabancı devletleri avutma hülyası alışkanlıkların tehlikeli ve derin bir çukuru olduğundan toprak, mal ve haysiyetçe ziyanımız oldu. Abdülhamid'in yapabildiği tek şey avutma siyasetiydi. Gücü yoktu. İngiltere'yi, Fransa'yı, Rusya'yı avutarak, birbirine düşürerek demiyorum, zaten onlar birbiriyle uğraşıyorlardı. Yani bunda Abdülhamid gayret ediyor ama bunların birbirine düşmesi Abdülhamid'in gayreti, sırf Abdülhamid'in gayretiyle değildi. Osmanlı Devleti baskıcı idare altında devam ettiğinden 32 yıl içinde yurdumuzdan çeşitli bölgeler ayrıldı gitti. Elimizde kalan yerler de kötü idare yüzünden viran oluyordu. Tabi bu toprak kaybında Abdülhamid'i suçlamak ona karşı haksızlık olur. Biraz önce de ifade ettim. Çünkü yapabileceği bir şey yoktu. Evet sevgili dostlar, bu Abdülhamid ilk yıllarda ele alıyorum Abdülhamid'in tahta gelişini. Tahta gelirken Abdülhamid'in bir taht beklentisi yoktu. Tamamen kendi dünyasında bir gençken amcası Abdülaziz'in tahttan uzaklaştırılması ve yerine Abdülhamid'in ağabeyi 5. Murat'ın tahta çıkması, onun da 3 ay gibi kısa bir zamanda delirdiği iddiasıyla veya delirdiği için tahttan indirilip yerine Abdülhamid'in geçmesiyle Abdülhamid hayal bile edemediği, rüyasında bile göremeyeceği bir devletin başına hükümdar oldu. Yani hazırlıklı değildi. Bunu onun için ifade ediyorum. Çünkü hiç beklemiyordu. Abdülaziz tahttan indirilince, ağabeyi kısa zamanda akli melekesini kaybedince o günün hakim güçleri Abdülhamid'den meşrutiyet sözü alarak onu tahta taşıdılar. Tahta gelir gelmez de, işin en kötü tarafı, tahta gelir gelmez de tarihimizin en acı, en çok toprak kaybettiren bir savaşı olan 93 Harbi'ni yaşadık. Abdülhamit bu savaşta yapabileceği hiçbir şey yoktu. Ne devleti tanıyor, ne askerleri biliyor, ne bir dışarıda devlet tecrübesi var. Sadece amcasıyla bir yurt dışına çıkmış, o kadar. Yani hazırlıksız bir zamanda geldiği tahta hazırlıksız bir savaşla yüz yüze kaldı. Demin bahsettim, o kadar toprak kaybedildi. Ve Rusya içimize kadar girdi, her şeye el koydu ama İngiltere, dedim ya Abdülhamit'ten önce de Rusya ile İngiltere birbiriyle rekabet halindeydi. Sanki çoklarının Göre sanki bu rekabeti Abdülhamit başlatmış gibi takdim ediliyor. Halbuki eğer Rusya ve Rusya ile İngiltere arasındaki rekabet olmasaydı Rusya zaten almıştı. Belki Allah korusun şu anda Türkiye gibi bir devlet bile olmayacaktı. Çünkü her yere el koymuştu. İngiltere dedi ki hayır, bunu ben sana yedirmem. Ganimetin büyüğünü İngiltere aldı. Biraz önce bahsettiğim gibi Kıbrıs'a el koydu. Rusya felaket derecede bu durumdan rahatsız oldu, çırpındı, ağladı, sızladı öyle diyelim. Ama yapacağı bir şey yoktu çünkü İngiltere çok güçlüydü. Savaşan Rusya oldu. Para harcayan Rusya oldu. Bu uğurda askerlerini kaybeden Rusya oldu. Ama ganimete İngiltere kondu. Çok <laughs> enteresan. Yani zaten Rusya'nın da yapacağı bir şey yok. İngiltere ve diğer devletler onu susturuyorlar. Yani Abdülhamid'in de yapacağı bir şey yoktu. Ama bu durum Abdülhamid'in dünyasında müthiş bir tahribat yaptı. Zihin dünyasında. Gelir gelmez tahta geçiyor. Ruslar her şeye el koyuyor. İstanbul'a kadar geliyorlar. Yani böyle bir zor bir dönemde. Tabii çok korktu. İngiltere'nin himayesiyle bu badireyi atlatmış gibi göründü. Tahtında kaldı. Bundan sonra da İngiltere'den de haddinden fazla korktu. Özellikle donanmasından dehşet korktu. Çünkü İngiltere donanması o zaman dünyanın en güçlü donanmasıydı. Abdülhamit o burada ben onun o evhamlarını, o korkularını yine dönemin kaynaklarına, kendi ifadelerine dayanarak aktarıyorum. Arkasında çok zengin bir bibliografya var ve her sayfada dipnotlar var. İşte Abdülhamit İngiltere'den çekindiği için Kıbrıs'ı İngiltere'ye vermekten hiç ama hiç çekinmedi. Eli kolu bağlıydı. Bazen vücudu korumak için parmağın kesilmesine razı oluyordu. Dedim ya, Abdülhamid'i de bu programımızda biz Abdülhamid'i suçlamak için konuşmuyoruz. Vakayı ortaya koyuyoruz. Haydar Ağa demiyoruz, Haydo da demiyoruz. Yani yüceltmiyoruz, indirgemiyoruz da. Şartları da ortaya koyduk gördüğünüz gibi. Şimdi tutup Abdülhamit şu kadar toprak kaybetti dersek bu haksızlık olur. Ama toprak kaybetmedi demek de ciddi bir haksızlık. Çünkü savaşmadan kaybedildi topraklar. Hani savaşırsınız, kaybedersiniz. Bir bu var. Bir de savaşmadan adam istediği yeri alıyor. Hangisi daha? Allah savaştan korusun, amenna. Ama ya bir ülkenin de topraklarını savaşsız olarak vermesi kolay hazmedilecek veya yenilir yutulur bir lokma değil.
Diyelim parmağın kesilmesine razı oluyordu işte. Yoksa John Haslip'in dikkat çektiği gibi Abdülhamit'te yabancıların saldırılarına karşı çökmekte olan devleti müdafaya azimli bir hırs, inatçı ve çelik gibi bir irade vardı. Bu zat Abdülhamid'in hayatını yazmış, kütüphanemde var. Ciddi anlamda kitaplar var kütüphanemde bu alanda. Ama bu yetmiyor. Tabii diğer kütüphanelerden de istifade ettim. Demek ki Abdülhamid 93 Harbi'nin travmasını kolay kolay atlatamadı. Kendisi de hazırlıksızdı. Devlet de zaten çürümüştü. Hasta adamdı o zamandan beri. Haliyle beklemediği bir anda devletin başında ve beklemediği yıkımı çok çok büyük olan bir savaşla karşılaşınca tabii ki tırnak içinde söyleyeyim feleği şaştı. Kim olsa öyle olurdu. Abdülhamit hatıralarında savaş çekinceleri sebebiyle büyük devletlere istedikleri toprakları verdiğini ona isnat edilen hatıralarda, öyle diyelim. Hatıra yazıp yazmadığı tartışmalı, kitaplarımda onun üzerinde de duruyorum. Ben mümkün mertebe objektif yaklaşan bir insanım. Sadece tarihi konulara değil, ilahiyat konularına da öyleyim. Paylaşımlarımda bunu görüyorsunuz. Ve bu objektif yaklaşımım binlerce okuyucum tarafından elhamdülillah tescil edilmiştir. Tescil edilmektedir. Kendi hatıralarında, yani ona isnat edilen hatıralarda diyor ki, ben savaşın milletim için bir afet olduğunu tahta çıktığımdan ayrıldığım güne kadar dikkatten uzak tutmadım. Tahta çıkar çıkmaz dediğim gibi dehşet bir savaş. Yunan'la savaşı kabul ederken o kadar çok düşünmüştüm ki, bir Yunan'la savaşıldı o tarihte. Yunanistan da o zaman en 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 zayıf bir halkaydı. Ama yine de ona karşı zafer kazanılması güzel bir şeydi. Tabii zafer <laughs> kazanıldı ama yine veren biz olduk. Zafer kazandık ama toprak kaybettik. Tunus ve Mısır'ın işgal meselelerini de birer savaş bahanesi saymak fikrinde değildim. Geldiler Tunus'u işgal ettiler, Mısır'ı işgal ettiler. Ne yapsın Abdülhamit şimdi? Çıkın yoksa sizinle savaşırım mı desin? Diyemezdi. Mümkün değildi böyle bir demek. Tekrar tekrar söylüyorum. Abdülhamid'i nazardan düşürmek değil maksat, aşırı yüceltmeye karşı. Neyse odur. İdeolojik tarihçiliğe karşıyım ben. İdeoloji girmesin. Bak kendisi diyor. Tunus ve Mısır'ın işgal meselelerini de birer savaş bahanesi saymak fikrinde değildim. Tunus'ta ısrar etseydim belki Suriye'yi, Mısır'da inat etseydim Filistin'i kesin olarak belki Irak'ı da kaybedebilirdim. Dedim ya, kol yerine parmağı veriyor.
Yani dolayısıyla öyle bir siyaset uyguluyor. Bak kendisi ifade ediyor. Mısır'da inat etseydim diyor, Filistin'i kesin olarak Irak'ı da belki de Irak'ı da kaybedebilirdim. Sözde kalmış egemenlikleri koruyacağım diye gerçek egemenliği tehlikeye atmak caiz değildir. Güzel bir tespit. Yani sözde kalmış bir lafta egemensin. Adamları yediriyorsun, içiriyorsun, besliyorsun, harcıyorsun, asker gönderiyorsun, vatan evlatları ölüyor. Ney? Sözde kalmış bir egemenlik için. Keşke bu ciddi anlamda anlaşılsaydı da bir devlet politikası olabilseydi. Sultan Abdülhamid'in dış siyasetinin en önemli özelliği biraz önce de ifade ettiğim gibi tamamen taviz politikasına dayanıyordu. Bunu aynı şekilde dışlarda gazetelere karşı da yapıyordu. Aleyhinde kim ne yazsa parayla susturuyordu. Bunları da ben kitaplarımda yazdım. Yazdım dedim diye doğrudur demiyorum. Kaynaklara dayanarak yazdım. İlkel kaynaklara dayanarak çoğu zaman yazdım. Kaynakları karşılıklı olarak karşılaştırdım. Diyelim ki Abdülhamid'in aleyhinde biri bir şey söylemişse kendine isnat edilen hatıralarda veya kızlarının hatıralarında bununla ilgili bir müdafaa varsa kesinlikle koydum. Bu bir objektifliktir. Yoksa bir tarafı tutarsınız, bir tarafı koymazsınız. Hiç kimse bana şu kitapta şu var kötülüyor, şurada da aynı kullandığım kitap tabii, gördüğüm kitabı kastediyorum. Aynı yerin bir sayfa öncesinde bu var, bir sayfa sonrasında da böyle bir şey var veya bir paragraf sonrasında ama biri ak derken biri kara diyor ama siz maksadınıza uygun olarak akı almışsınız, karayı almamışsınız veya kara denilen yeri almışsınız, ak denilen yeri almamışsınız gibi bir ithamı bana yapacak bir kimse yoktur. Mümkün değil. Olmamıştır da şimdiye kadar yaptığım çalışmalarda. Fikrime itiraz edilebilir, fikrime katılmayabilir, bu ayrı. Ama böyle bir suçlama bana yapılamaz, yapılmadı, yapılmayacak. Yine bir yerde toprak kaybını savunuyor Abdülhamit. Toprak kaybının ilk defa kendi devrinde yaşanmadığını, yıllardır toprak kaybedildiğini ifade eden sonra şöyle devam ediyor. İdaresi çok güç olan ve milli gücümüzü yiyip bitiren Balkan devletlerini kaybetmiş olduğumuza üzülmüyorum. Demin dedim ya, keşke bu bir devlet politikası olsaydı da hantallaşan, yük olan yerler bırakılsaydı da onlarla uğraşılacak yere güç, mevcut olanı, kuvvetli olanı, hakim olan yerleri korumaya sarf edilebilseydi daha güçlü. Yani az olsun benim olsun diye tırnak içinde söyleyeyim. Az olsun benim olsun. Evet, büyük bir devletsiniz ama özellikle son dönemde o hükmedemiyorsunuz.
İktidarsınız ama muktedir değilsiniz. Ne kadar küçülür, teksif olursak o kadar kuvvetlenir, hastalıktan kurtuluruz. Bunu belki bir müdafaa olarak söylüyor. Verdiğine hani bir savunma mekanizması devreye girdiğinden söylüyor olabilir, mümkündür. Ama dediğim gibi keşke bu başından beri bir devlet politikası olabilseydi. İçeride kuvvetlendiğimiz gün Avrupa devletleri o kadar alay ettikleri hasta adamın iyileşip kuvvetli adam haline geldiğini göreceklerdir. Abdülhamit kendisinden sonraya nüfus ve toprak olarak büyük bir imparatorluk miras bırakmakla övülür. Çok önemli, tekrarlıyorum. Kendisinden sonraya nüfus ve toprak olarak büyük bir imparatorluk, yani verilmiş, verilmiş, verilmiş ama buna rağmen kendisinden sonraya nüfus ve toprak olarak büyük bir imparatorluk bırakmakla övünür. Ancak bırakılan miras tabir caizse temelleri çürümüş, ayakta durmakta güçlük çeken ve ufak bir fiske ile yerle yeksan olacak bir yapıda. Bırakmış ama böyle bir bırakmış. Temelleri çürümüş, ayakta durmakta güçlük çekiyor, ufak bir fiske ile yerle yeksan olacak bir yapıda. Orhan Koloğlu'nun bu konuda yaptığı şu değerlendirmeyle sohbetimi tamamlayayım. Abdülhamit 30 milyonluk büyük bir imparatorluk miras bıraktığını söylerken bunun ne derece sağlam bir yapıya sahip olduğunu belirtmeyi unutmuştur. Evet, bırakmış ama bunun nasıl bir sağlam yapıya sahip olduğunu belirtmeyi unutmuş. Adeta kokuşmuş, adeta laşkalaşmış, hantallaşmış, hasta adam. Bize göre şöyle bir benzetme yapılabilir. Hani bazı oto camları gibi bir tür özel camlar vardır. Bir yerden yara alınca kendi kendine içinden çatlamaya devam eder ve her tarafı çizik çizik olur. Ama o halen bir bütün olarak durmakta devam eder. Her tarafı çizik çizik, hani görürüz oto camlarını, paramparça çatlamıştır, değerini kaybetmiştir ama hala bütün olarak durmakta devam eder. Hatta elastikiyeti sayesinde bazı darbelere dayanır. Vurur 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 adam kırılır ama parçalanmaz. Sonra da en beklenmedik zamanda hassas bir noktasına gelen bir fiske ile bir anda patlar, tuzla buz olur. Minicik parçalara ayrılır. İşte Abdülhamid'in devrettiği Osmanlı yapısı buydu sevgili dostlar. Hele hele kendisinden sonra kendisinin tamamen gözetimi altında bulunan Veliaht Reşat ve Veliaht Vahdettin'in tahta çıkmasıyla bu çürük yapı iyice çürükleşti ve sonunda parçalandı. Evet, dördüncü kitabımda inşallah Abdülhamid'in sansür, jurnal, hafiye, sürgün ve halkla ilişkileri konuları üzerinde duracağım. Bu kitabımda Veliaht Reşat kendinden sonra padişah olacak kardeşine, kardeşlerine, Vahdettin'e de nasıl baskı uyguladığını, onlara nasıl hiçbir iş vermediğini, sürekli sürekli gözetim altında tuttuğunu orada yine belgeleriyle, kaynaklarıyla yazacağım. Kitap büyük ölçüde hazır. Tabii o onları baskı altında tuttu ama sonuçta 33 yılda olsa iktidarı bırakmak zorunda kaldı. Tahttan indirilerek bırakmak zorunda kaldı ve yerine o gözetim altında tuttuğu, hiçbir şeyden anlamayan, dışa kapalı, en ufak bir memuriyet dahi yapmamış kardeşi Veliaht Reşat geldi. Ve o da ülkeyi iyice uçuruma sürükledi. Sonrasında Vahdettin geldi, iyice uçuruma sürükledi. Şimdi burada suç bunların mı? Bunları o halde başımıza gelecek şekilde cahil bırakan, yetiştirmeyen, imkan vermeyen, gözetim altında bulunduran başkasının mı? Evet, yazdıklarımızdan, söylediklerimizden net olarak anlaşıldığı gibi böyle durum. Abdülhamit devrinde çok toprak kaybedildi. Fakat bu topraklar savaşla kaybedilmedi. Daha da kötü. İngiltere istediğini aldı. Fransa istediğini aldı. Rusya tazminatlarını aldı. Çok sıkıntılı bir dönem yaşadık. Evet, doğruya doğru. Abartmaya gerek yok. Yüceltmeye gerek yok. Yermeye, değersizleştirmeye de gerek yok. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.